Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün böyle bir açılış yapalım dedim. Böyle bizim su kuşlarıyla. Bakın bakalım, maşallah demeyi unutmayın. Arkadaşlar nasıl sırtları o kırmızılıklar yavaş yavaş kapanıyor değil mi? Böyle kimisi şey olmuş, e, yanmış, kül olmuş, işte birbirlerini yemişler. Neydi onun ismi başka? Kanibalizm, tüy yeme hastalığı falan filan diye. Şimdi hiç öyle bir şey yok. Gayet de sağlıklılar hepsi. Pıtır pıtır koşuyorlar. Koştura koştura gidiyorlar. Şimdi orada arpa çimi var. Şurada. Burada yemleri var. Dün arpa çimini vermiştik. Bugün tekrardan e, yeniledik, tazeledik. Çünkü dünkünü bitirdiler. Bugünkünü tekrardan bir plaka daha koydum. Bakacağım duruma göre bir plaka, iki plaka böyle atıyorum önlerine. Böyle güzel güzel koparıp koparıp yiyorlar. Hem bunların da e, koparma gaga alışkanlığı da oluyor. Yani otlanma alışkanlığı da oluyor arkadaşlar. Yani kopartma alışkanlığı, yani dışarıya da çıksa e, böyle şöyle sağlıklı şekilde koşturuyorlar devamlı. Çocuklar gibi böyle bir suya koşturuyorlar. Su şurada da var gerçi, yakınında da var ama bir yeme koştu. Bu burada tek kalmış, takılıyor bu. Biraz obur herhalde bu. Bu boyuna yiyeceğim diye tek başına. on dokuz oraya gitti. Bir tanesi burada kaldı. Bu da bakınıyor şimdi nerede bunlar diye. Nerede bunlar? Nereye gittiler? Heh, o da fark etti şimdi. O da gidiyor. Evet arkadaşlar, oturdukları şeylerde şöyle bir yakınlaştıralım o şey yapmadan. Ee, neredeyse oturdukları yerden su içebiliyorlar. Bakın kova o büyük kovadır. Ee, boyutlarını anlaşılsın diye gösteriyorum arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu bu kazlar değil tabii ki. Bugünkü videomuzun konusu beş yüz anaç kazla kaç para para kazanılır? E, onun hesabı var. Onun geliri gideri var. E, onu hesaplayacağız. Onun gelirini giderini hesaplayacağız. E, işine gelen yapar. İşine gelmeyen yapmaz. E, herkesin kendi düşüncesidir. Ama yaparlarsa onların kârını olur. Kazancını olur. Gene herkes kendi bilir. Neyse, ben bu videoyu burada keselim. Birazdan <clears throat> geçeriz gene masanın başına. Burada gezerek dolaşarak bu işi anlatmak zor oluyor. E, sabitleyelim, otur şey yapalım yerimizi. Oradan da devam ederiz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Ben de hoş geldim yerime tabii ki. Buraya geçtim tekrardan yerime. Sizin için buradayız. Sizin için çay içiyorum bak. Sizin için de içiyorum yani. Bak bir yudum. Bu benim için de, bu da sizin için.
Evet. Evet arkadaşlar, e, şimdi başlayalım işimize gücümüze. Şimdi bizim videomuzun konusu bugün e, bu işi bir sene yaparsak bize bir ev aldırabilir mi, aldıramaz mı? Bunu yapacağız. Tabii ev derken e, orta düzeyli, yani öyle lüks bir ev değil. Yani idare eder. İdare edecek kadar diyelim. Arkadaşlar bu seferki işimiz bizim... Lan bir susun lan. Sabahtan beri susuyordunuz, şimdi bağırmaya başladılar. Ne? Neyse arkadaşlar, şimdi beş yüz tane kaz anlatımı yapacağım. Tamam, beş yüz tane kaz hesabımızı yapacağız. İlk önce ben düz olarak size anlatacağım. Sonra ayrıntılarına gireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi beş yüz tane kazın şu anki maliyeti aşağı yukarı e, bir milyonu bulur arkadaşlar. E, çünkü iki bin lira gibi bir şey olsa, e, damızlık bir kazımız olsa üç yüz elli tane dişi, yüz elli tane erkek aşağı yukarı bir milyonu bulur arkadaşlar. Bu dokuz yüz olur, dokuz yüz elli olur, bin elli olur. Yani o, o civarlar olur yani. E, ortalama da arkadaşlar bu beş yüz tane kaz arkadaşımız e, on iki ayda ne yer? Yani biz bunu alacağız. Aslında şöyle yapabiliriz yani şeye yakın alırsak, e, neydi onun ismi? Yumurta, Eylül aylarında falan alırsak on iki ay beslemeden biz bu şey, bu on iki aylık besleme parasını söyleyeceğim ama on iki ay beslemeden, yani dördüncü ayda beşinci ayda biz buradan yumurta alıp civcive dönüştürebiliriz. Yani parayı e, yani şey yapabiliriz. Bu on iki ay yedirmeden üç dört ayda direkt para yavaş yavaş akmaya başlar. Bu arkadaşların beş yüz kazın on iki ayda ortalama yem maliyeti dört yüz bin lirayı bulur arkadaşlar. on beş bin lira kadar da vitamin ilacı bunların içinde yaklaşık bin, bir milyon dört yüz on beş bin lira civarı bir para tutar ilaçlarla beraber, yemiyle beraber, anaç kazlarla beraber. Bu arkadaşlar için yumurtlama döneminde ne kadar yumurtlar bunlar arkadaşlar? Şöyle yumurtlarlar. üç yüz elli kaz aşağı, yani üç yüz elli tane dişi normalde otuz beş elli elli beş arası yumurtlama yapar. iki, iki yaşındaki sonra, yani ikinci yaşındaki sonra civcivden anaçlığa değil, anaçlıktan bir tur ötekine, yani ikinci yaşına girince, ben bu hesap ikinci yaşına göre damızlık aldık. Çünkü damızlığı dışarıdan aldık. Kendimiz yetiştirmedik. Evet, e, bu arkadaşların ortalaması kırk tane yumurtlama desek e, arkadaşlar kırk tane, bu normalde e, ben sana aşağıya söylüyorum. Her zaman benim hesabım hep aşağıya doğrudur, yukarı doğru değildir. E, yani normal elli elli beş de olabilir. Biz kırk tane diyelim. E, kırk tane dersek e, yaklaşık bir sezonda, bir ayda değil arkadaşlar, bir sezonda, yani Ocak'ta yumurtlamaya girer. E, işte yani Nisan aylarına kadar bu dönem biter. E, bunlar kaz başı kırk tane yumurtladı desek arkadaşlar on dört bin yumurta yapar üç yüz elli kazdan.
Ve bunun e, on dört bin yumurtanın on dört bini de tabii kaldırıp hepsini de bir seferde şeye koymayacağımız için, kuluçka makinesini koymayacağımız için peyderpey koyacağız. Yani parça parça koyacağız. Haftalık bir haftalık toplayacağız, koyacağız. Haftalık toplayıp koyacağız. Velhasıl arkadaşlar bu hayvanın e, makineye girse on dört bin yumurta yaklaşık e, on iki bin iki yüz elli tane civciv çıkar bunlardan. Çünkü yaklaşık kırk tane yumurtanın beş tanesinde hep zayiat olma ihtimali yüksek. Ama biz bu kırk değil aslında elli de biz buna kırk diyoruz. Yani biz hep alçaktan tuttuğumuz için. Şimdi kırkın yerine de otuz beşe düşürdük çünkü dölsüz yumurta çıkabilir. Ee, neydi onun ismi işte ne bileyim hayvan sakat olabilir, o olabilir, bu olabilir. Yani biz bir, biraz daha düşürdük. Yani otuz beşe düşürdük arkadaşlar. Bunu otuz beş e, kaz başına otuz beş tane civciv bize veriyor. Bir dişi kaz. Şuradan bir yudum daha. Evet arkadaşlar hesabımız on iki bin iki yüz elli tane kazımızı biz tane adet fiyatını beş yüz elli liradan, şu an beş yüz elli liraya kaz yok. Gene biz beş yüz elli liradan düşükten söyleyelim. beş yüz elli liraya da satarsak arkadaşlar e, altı milyon yedi yüz otuz yedi bin beş yüz lira para yapıyor arkadaşlar. Yani altı milyon yedi yüz otuz yedi bin lira bir paramız, e, pardon. Doğru, bakayım şöyle bir bakalım. Ee, şöyle, evet evet altı milyon yedi yüz otuz yedi bin beş yüz lira para yapıyor arkadaşlar. on iki bin iki yüz elli adet civciv beş yüz elli ile çarparsak altı milyon yedi yüz otuz yedi bin lira kazancımız var. Ama tabii şimdi giderlerimiz de vardı. Şimdi o giderleri bir derleyelim, toparlayalım. Ee, şimdi arkadaşlar bu giderlerin içine biz kuluçka makinesini de yazalım. Tamam mı? Yazalım. Şöyle yazalım. Kuluçka makinesini de beş yüz bin lira yazalım. Çünkü şeyimiz çok. Ee, aslında beş yüz bin tutmaz ama biz tutsun diyelim. E, çünkü bir on dört bin tane şey yapacağız. Civciv çıkartmaya çalışıp yumurta koyacağız. E, on iki bin, on iki bin beş yüz tane falan civciv çıkacak. Belki on üç bin tane çıkacak. E, onun için şöyle beş yüz bin liralık böyle bir makine de almak lazım. Yani bir tane makine değil, birkaç tane makine alınacak ki sistem ona göre yürüyecek yani. Parça parça belki üç tane makine alacaksınız. Bir tane de çıkım, yani dört, üç tane gelişim, bir tane çıkım veya iki tane veya dört, dört tane de gelişim olabilir, iki tane de çıkım olabilir. Yani dört beş tane makine alacağız arkadaşlar bu sisteme göre. En az üç tane veya dört tane olacak. Öteki türlü yürümez çünkü on dört on beş bin yumurta olacak. Evet arkadaşlar şimdi e, ne dedik biz? altı milyon yedi yüz otuz yedi bin beş yüz lira e, bizim e, civcivden gelirimiz var. bir milyon lira şeyimiz vardı. E, giderimiz vardı. Kaz aldık. E, dört yüz bin lira şeye verdik, yeme verdik. on beş bin lira e, ilaçları tuttu aşağı yukarı. Tutmaz da biz tuttu diyelim. beş yüz bin de kuluçka makinesine verirsek arkadaşlar bir milyon dokuz yüz on beş bin lira bir paramız e, cebimizden gidiyor.
Bunu şöyle bir çıkartalım hemen. E, altı milyon yedi yüz otuz yedi bin beş yüzden bir milyon dokuz yüz on beş bini çıkartıyoruz arkadaşlar. Ben şimdi ayrıntılara gireceğim. Şimdi kaba taslak söylüyorum. dört milyon sekiz yüz yirmi iki bin beş yüz lira. Yani arkadaşlar bu hesapta e, herhangi bir sıkıntı olmazsa bu hesap düz hesap. Yani e, aşağı doğru hesap. Yani daha yukarı da gidebilir. Yani ben niye aşağı tutuyorum? Hayvan ölebilir, bir şey olabilir. Yani onları da içinde katarak biraz zayiat olabilir diye aşağı doğru tutuyorum. Onun, arkadaşlar bir yılda kazancımız dört milyon sekiz yüz yirmi iki bin beş yüz lira. Bu, bunu e, şöyle düşünün arkadaşlar. E, şunu şöyle de yapabilirsiniz. Diyelim ki e, beş yüz kaz anaç değil de beş altı yüz tane civciv alırsınız. Mesela altı yüz, altı yüz liradan almış olsanız beş yüz tane, altı yüz tane civciv alsanız üç, üç yüz altmış bin lira para yapar. Yani bir milyon vermezseniz üç yüz altmış bin lira para verirsiniz. Ve bunu e, şeye kadar, sezona kadar büyür arkadaşlar bu. İlk yaşı olur. İlk yaşında aşağı yukarı bunlar o yirmi tane falan yumurta verirler. Sonra kırk beş elliye çıkıyor bunlar ikinci yaşından sonra. Yani cebinizden bu kadar yüksek bir meblağ da para çıkmaz. Ee, dediğim gibi e, yaklaşık bir altı yüz tane civciv alsanız, çünkü içinden bunu siz e, orantılayacağınız, dişiyle erkeği orantılayıp öyle damızlığa gideceğiniz. Yani hepsi damızlık olmayacak bunun. Biraz içlerinden seçeceksiniz. Yani onun için biraz fazla alın ki bunu sonuçta fazlalıklarını çöpe atmayacağınız. E, bunlar da büyürse de kesersiniz veya böyle kendiniz de canlı olarak da satarsınız. O sıkıntı değil. Yani biraz fazla olsun elinizde. Kendinize özel damızlığını güzel ayırın ki güzel e, kaliteli yumurta versinler. Kaliteli civciv çıksın. Yani ne kadar güzel damızlık o kadar güzel civciv, o kadar yaşama tutunan civcivler. Evet arkadaşlar, bu şimdi dediğim gibi dört milyon sekiz yüz yirmi iki bin lira bir e, karımız var. Bu hesaba göre. Şimdi diğer şeye geçiş yapıyorum ben. Evet, bu kadar biz paramız yok. Ne yapalım, ama bizde yerimiz var, güzel, her şeyimiz, imkanımız var ama bu çok paramız yok. Ne yapacağız? Hemen civcive dönüş yapacağız arkadaşlar. İlk sene civcivimiz bize az yumurta verse dahi arkadaşlar e, kuluçka makinamızı parasını, e, yem paralarını her türlü o, o sene çıkartır yani. Yumurta, sade yumurtasını satsanız, hiç ne kuluçka makinesi alsanız veya hiçbir şey yapmasanız yaklaşık bu hayvanın size e, hem yediğini içtiğini, hem sizin işçiliğinizi, hem de e, masraflarını her türlü çıkarır. İkinci seneye tertemiz girersiniz. Çünkü ikinci sene zaten elinizde kuluçka makinesi olmuş olacak. beş yüz tane anaç e, kazınız olmuş olacak. Hazırlanmış olacağınız. Çünkü civcivlikten almışsınız. Ve tecrübeniz de olmuş olacak arkadaşlar. Civciv büyütme tecrübeniz de olacak. Ve e, piyasaya da aslında E, civcivlikten büyüte büyüte geldiğiniz için piyasanın içinde olmuş olacak. Yani şu anda gidip bir anda beş yüz tane anaç alıp bir anda yumurtlayıp bir anda piyasaya civciv satmış satmak isterseniz biraz daha zor olabilir. Ama bir süre böyle hani bir yıl falan iki yıl böyle piyasanın içinde olursanız bu biraz daha iyi. Ya, ya da e, tecrübeli birisiyle böyle o e, yani piyasayı bilen birisiyle e, bu civcivi çok rahat satarsınız arkadaşlar. Yani on dört bin on beş bin civciv sorun değil. Yani millete çok büyük geli, geliyor olabilir meblağ da. Yani tek başına altın kaz bu sene yazmış iki yüz bin civciv satışı olacak. Yani tek başına bir çiftlik iki yüz bin satışı var. Yani onun için on üç bin, on dört bin, on beş bin e, adet civciv yani sayı olarak çok gelebilir ama bunu alanlar gerçekten böyle meraları olanlar bin, bin, iki bin, iki bin aldıkları için adam merada yetiştiriyor bunları yani. Mera, merası oluyor adamın. Bir ay bakıyor işte arpası buğdayı da oluyor onun. Ondan sonra merada hayvanları gönderip gönderip yanında merada otlatıp duruyor. Son bir ayına kadar eğer kesime götürecekse son bir ayında da mısıra, arpaya dayanıyor. Şişiriyor hayvanları. Oradan sonra kesime veriyor zaten. O, o sistem öyle arkadaşlar. Ama size bir on iki bin, on beş bin, on dört bin civciv satar mıyım, satamaz mıyım? O konusunda e, satarsınız arkadaşlar. Şimdi zaten şu anda ben de civciv alacağım. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Sıradayım ben de. Bana da Mart ayına e, ortalarına doğru gün veriyorlar. Yani piyasada kolay kolay şimdi kaliteli civciv yok. Yani sizin yapacağınız işte biraz kaliteli olacak. Kendi anaçlarınızı kaliteli yapacağınız. Yani bu işi kaliteli yaparsanız arkadaşlar her zaman e, iş yaparsınız. Her zaman. Her zaman yani ne olursa olsun. Bunu küçük baş yapsanız, büyük baş yapsanız, ne yapsanız kaliteli hayvan yaparsanız, kaliteli damızlık, kaliteli e, kuzu olur, inek olur, ne olursa olsun kalitelisini yaptım mı, severek yaptım özellikle bir de severek yaptım mı daha güzel olur. Severek yaptım mı e, yapılmayacak bir şey değil arkadaşlar. Kaz beslemesi her şeyden hayvancılıkta en kolay iştir arkadaşlar. Kaz beslemesi en kolay iştir. Yani işte siz gördünüz beni yirmi tane kaza şimdi dışarıda oynuyorlar. Ben artık bir şeyim bitti onlarla. Benim tamamen benimle işleri bitti. Ne sıcaklı ne soğuklu işleri yok onların artık. Onların şimdi önlerine kovayla suyu koyuyorum, yemi döküyorum, bitti gitti. Başka bunların bana bir ihtiyacı yok. Ara sıra da e, vitaminli sularını veriyorum. Biraz daha hani biraz daha gelişsinler diye. Yedikleri içtikleri sindirimleri biraz daha iyi olsun diye. O kadar yani. Çok bu tavuk civcivi gibi, hindi civcivi gibi değil arkadaşlar. Bu kolaydır. Dediğim gibi e, bu hesap böyle arkadaşlar. beş yüz kazın e, size e, getirisi yıllık dört milyon sekiz yüz yirmi iki bin beş milyonu görür. Yani beş milyon, beş milyon civarı sizin bir e, yıl bazında bir kazancınız olur arkadaşlar. Ama dediğim gibi eğer ki bunu civcivden yaparsanız bir sene sabrederseniz o bir senede de size e, zarar ettirmez. Tamamen her şeyini kuluçka makinesi dahil her şeyini suya sabuna dokunmadan cebinizden para çıkmadan her şeyini aldırtır bu hayvanlar yumurtalarıyla.
Kendi yemini de çıkartır. İkinci seneye artık yani bu hesap dört milyon değil de yedi sekiz milyon olarak size geri gelir arkadaşlar. Çünkü e, hem civciv şeyi pahalanacak, hem kuluçka makinesini almayacaksınız. Sadece e, onlara yemini alıp hayatınıza devam edeceksiniz. Yem ve e, ilaçlarını, vitaminlerini alacaksınız. Onun dışında hiçbir masrafınız olmayacak. Dediğim gibi bu, bu hesabın içinde yer hesaplamadık. Yani arazi hesaplamadık, ne bileyim kapalı alan hesaplamadık. Bunları hesaplamadık. Bunları olanlar için söyledim. Olmayanlar için biraz tabii ki sıkıntılı. Olmayanlar için daha az sayılarda yapılırsa, daha az, yani yirmi, otuz, elli, onlardan biraz daha böyle çoğala çoğala giderse onlar daha faydalı olur. Bu iş arkadaş biraz, bu arkadaşlar bu iş birazcık e, maddi güç ve yer imkanı olanlar için. Yani ben elli kaz için de anlatıyorum, beş yüz kaz için de anlatıyorum. Bunu kim bütçesi, kimin şeyi e, işine gelirse e, mesela elli kazda e, aşağı yukarı beş yüze, yani yani altı yüz liradan alsa otuz bin, kırk bin gibi böyle bir hani yemesi içmesi yüz bin lirayı belki bulacak bütün sezon. Yani her şeye dahil. Ama yani e, otuz beş kazdan sonra bunlar dört yüz beş yüz seneye dört yüz, üç yüz dört yüz kaza doğru çık gidiş yapacak. Yani bir sene beklerse yapacak. Bizim dediğimiz gibi biz beş yüz altı yüz tane veya altı yüz tane civciv alırsak, ben, ben şahsen ben olsam öyle yaparım. altı yüz tane civcivi kaliteli yerden alırım. Kendi damızlığımı orantılı bir şekilde büyütürüm. Yani otuz, üç yüz elli tane, üç yüz üç yüz elli tane ayarlayıp dişiyi yüz elli tane, yüz elli iki yüze yakında erkeğimi içine atarım. Ondan sonra şeylerine bakarım, böyle gözüme beğenmediğim damızlık vasfında olmayanları da ayırırım sürüden. Tertemiz onları bir güzelce vitaminlerini, minerallerini, probiyotiklerini, hepsini, iç parazitlerini düzenli bir şekilde ay ay gün gün hepsini yazarım. O, onlar bana artık fabrika arkadaşlar. Bu, bu hayvanlar sizin için fabrika. Yumurtluyorlar. Hani altın yumurtlayan tavuk derler ya. Bunlar da altın yumurtlayan kaz. Bak hemen bağırıyorlar. Evet evet diyorlar. Lan bir susun lan. Bunlar da arkadan beni destekliyor. Neyse arkadaşlar, çok lafı sözü uzatmaya gerek yok. Ee, dediğim gibi yalnız bu işi ne yaparsanız yapın arkadaşlar, e, hayvancılık severek yapılması gereken bir iş. Yani bu, bu gidip de bir makinenin düğmesine basıp da e, böyle bir yerden malı verip bir yerden de mamul çıkmıyor arkadaşlar. Bunu için, işin içinde biraz olacağınız sıkıntılı günleriniz olacak, neşeli günleriniz olacak, böyle ne bileyim eğlenceli günleriniz olacak. Yani hep böyle e, hani derler ya, fabrikaya veya bir iş yerine giden hep aynı. Burada aynı geçmiyor. Burada her gün değişik bir şey var. Yani buranın şeyi eğlenceli arkadaşlar. Yani hayvancılık, e, böyle doğa, bahçe, yani bu hayat, şu hayat çok eğlenceli. Ben e, ben de arkadaşlar, ben de otelciydim. Otelcilikten gelmeyeyim ben. E, çok yani insanlar tanıdım. E, ben beş yıldızlı otelde çalıştım. Yani bayağı bir süre. E, Sanatçılarından siyasetçilerine kadar hepsininle konuşmuşluğumuz, tanışmışlığımız e, oldu. Resimlerimiz oldu. Her şeyimiz oldu. Ama dediğim gibi şu şu zevkli hayatı, e, şu şeyi, yani şu arkamdakileri hiçbir şeye, ne, ne siyasetçiye, ne bilmem işte sanatçıya, ne ona, ne buna, ne şuna değiştirmem arkadaşlar. Bunun zevki, bunun e, güzelliği ayrı bir güzelliktir. Yani ben en güzel yemekleri de yedim. En güzel insanlarla da tanıştım. Yani aklınıza gelen Türkiye'deki sayılı zenginlerle beraber de konuştuğumuz, görüştüğümüz zamanlar da oldu. Fakat dediğim gibi hiçbirinin zevki şunlar kadar, e, şu köpek kadar, ne bileyim şuradaki kedileri beslediğim kadar, şuradaki kazları beslediğim kadar, e, ne bileyim şu toprakla şuraya bir şey domates ekmek kadar şey, ne bileyim domates ekiyorsun, işte biber ekiyorsun falan. Bunun kadar zevkli değil arkadaşlar. Zevk burada, gerçek hayat burada. E, yani para kazanılıyor arkadaşlar. Yeter ki işini insan severek yapsın. Severek yaptıktan sonra, yolunda bulunduktan sonra zaten Allah veriyor. Yani dürüstçe yaparsanız arkadaşlar mutlaka Allah sizin yolunuzu açar. Yani şeyinizi ziyan etmez. Yani bu kadar emeğinizi zayi ve ziyan etmez. E bu zaten tescillidir yani. Kim ne kadar emek verirse bir yani zahmet olmadan rahmet olmaz. Çok da uzattım. Velhasıl arkadaşlar bu iş böyle. Hesap böyle. Ee, dediğim gibi anaçtan alırsanız bu hesap, e, anaçtan almazsanız, civciv olarak yetiştirirseniz o size daha uygun gelir. Ama bir tabii biraz bekleme süreniz olur. O biraz daha e, sabır ister ama esas güzellik orada. Sabredenler kazanır her zaman. E, sözü de çok uzatmayalım arkadaşlar. Bize de abone olmayı, destek olmayı unutmayalım. E, bugün de cumartesi, bugün e, hayırlı hafta sonları size de. Herkese, e, herkes Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.